Datça'da Hayıtbükü koyundayım. Ve hareket başladı. Kimler benim gibi bu topraklara ayak bastı? Kimler neler yaşadı? Şu an çok acayip bir yerdeyiz. Yalnız bu haliyle bile çok huzurlu. Hayıtbükü, Datça'ya bağlı bir koy. Aynı zamanda Mesudiye köyü ve Kızılbük'e komşu. Coğrafi olarak bir kaya parçasının eteğinde konumlanmış. Ve bu durum Hayıtbükü'nün dışarıdan görünüşünü oldukça güzelleştiriyor. Hayıtbükü, Datça'nın diğer koylarına nazaran daha küçük bir alana sahip. Yine buna paralel olarak da kumsalı benzer şekilde küçük. Bu durum Hayıtbükü'nün çocuklu aileler için çok elverişli olduğunu gösteriyor aslında. Denizi de oldukça sığ ve sakin. Ayrıca Hayıtbükü'nde dalga kıran olması da denizi oldukça sakin hale getiren bir diğer önemli unsur. Denizinden bu kadar bahsetmişken tertemiz ve pırıl pırıl olduğunu da söylemeliyim sanırım.
Hayıtbükü'nde ufak çapta bir adet liman mevcut. Gerek bölgede yaşayanlar, gerekse dışarıdan gelenler bu limandan faydalanabiliyor. Gelelim koyun arka tarafına. Hayıtbükü'nde hemen sahille iç içe konaklama yapabileceğiniz pansiyon ve oteller mevcut. Ayrıca yemek yiyebileceğiniz restoranlar da bu bölgede bulunuyor. Hayıtbükü koyunun arkasında Mesudiye köyü mevcut. Hayıtbükü, tüm şirinliği ve sosyal alanlarıyla harika vakit geçirme imkanı sunan bir koy. Benim de çokça sevdiğim bu bölge tatil sezonunda ayrı, sezon dışında ise apayrı bir güzelliğe sahip. Ve Eski Datça. Datça Yarımadası'nın en güzel noktalarından biri burası.
Taş sokakların üzerine kurulu taş evler. Evlerden sarkan rengarenk çiçekler. Otantikliği bozulmadan korumaya çalışılan taş yapılar. Hepsi bu harika yerde birleşmiş. Sokaklarında gezerken duyduğum huzuru tarif etmem zor. Yine sezon açılmadığı için Eski Datça'da oldukça sakin. Ama bu halinin de ayrı bir güzelliği var. Eski Datça deyince akla gelen çok önemli başka biri daha var. Tabii ki Can Yücel. Can Yücel'in evi Eski Datça'da. Bu ev bir müze değil. Hali hazırda içinde yaşam devam ediyor. Bu sebeple rahatsızlık vermeden evin çevresini gezmeye çalışıyorum. Issızlığa teslim olmazdı sahiller. Kendi belirsiz sahillerinde amaçsız gezintilerle avunmaya kalkmamış olsaydın eğer. Sen gittikten sonra yalnız kalacağım. Yalnız kalmaktan korkmuyorum da ya canım ellerini tutmak isterse? Evet sevgili. Kim özlerdi avuç içlerinin ter kokusunu? Kim uzanmak isterdi ince parmaklarına? Mazilerde görkemli bir yaşanmışlığa tanıklık etmiş olmasalardı eğer. Görüşmek üzere.